Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerden gelen sorulara şöyle bir daha bir bakalım inşallah. Evet, dördüncü sorumuz. Oya evde bulunan düğmeleri kullanarak D N A, D N A molekülü yapacaktır. Çocuklar, D N A molekülü biliyorsunuz çift sarmaldan oluşur. Ee, nükleotitlerde fosfat, şeker ve bir adet de organik baz oluşu vardır. En fazla e, fosfat ve şeker barındırdığı için en fazla düğmeyi fosfat ve şeker sayısı kadar e, yapabiliriz. E, ve bir nükleotitte fosfat ve şeker sayısı, bir D N A molekülünde fosfat ve şeker sayısı da eşittir. Bu bilgilerden yararlanarak şıkları teker teker inceleyelim. Yeşil düğmeleri deoksiriboz şekeri temsilen kullanılırsa yapacağımız D N A molekülünde toplam dört nükleotit bulunur. Yeşilleri deoksiriboz şekeri kullanırsak iki, dört, beş tane, tamam. beş tane de ne kullanmamız gerekiyor? Fosfat kadar, e, fosfat kullanmamız gerekiyor, şeker kadar. Onu da kullandık. Karşısına adenin, timin, guanin, sitozin, onları da koyduk. Bir de bunu D N A molekülüne koyduğumuz zaman tek sayıda olamayacağı için e, dört tane, toplam dört nükleotitli bir D N A yapabiliriz. beşinci nükleotidin karşısını beşinci nükleotidi yaparız ama bunu D N A molekülü haline e, getire, getiremeyiz. Dolayısıyla birinci seçeneğimiz doğru çocuklar. Şuradan ona bir tane artı koyalım. Evet, bu doğru. Beşinciyi D N A molekülüne koyamıyoruz. Siyah ya da sarı düğmelerden birini fosfat grubu, siyah ya da ya da sarı düğmelerden birini fosfat grubunu temsil, temsilen kullanılırsa hazırlayacağı D N A molekülünde en fazla sekiz nükleotit bulunur. Şimdi fosfat ve şeker sayalım. iki, dört, altı, sekiz tane bundan, dokuz tane bundan. Evet, e, dokuz tane fosfat veya şeker olarak siyahı kullanırsak e, yanına koyacağımız ikisinin sayısı eşit olacağı için düğmenin biri artacaktır. Dediği doğru, en fazla sekiz tane. Çünkü fosfat, şeker ve bir tane de organik bazımız vardı hatırlarsanız çocuklar. Şöyle çizeyim onu da. Şimdi e, şunu şunun sayısı sabit, yani her zaman aynıydı ama bu adenin timin ya da guanin sitozin olabiliyordu. Dolayısıyla sekiz tane biz nükleotit yapabiliriz D N A molekülümüzde. Yanına örneğin iki tane mavi alıp bunu guanin dersek iki tane de mor alır. Bunu da sitozin deriz. dört. Geri kalanlarını da bu ikisinden kullanabiliriz. Bu da doğru. Kırmızı düğmeleri adenin, sarı düğmeleri timin temsil edilen kullanılırsa, kullanırsa e, hazırlayacağı D N A molekülünde en fazla altı nükleotit olur. Şimdi kırmızı düğmeleri adenin. Şunu bir temizleyelim. Evet, kırmızı düğmeleri adenin dedik. Kaç tane sayıyorum? iki, dört, altı tane.
Kırmızı düğmeleri adenin, sarı düğmeleri timin temsil edilen, temsilen kullanırsa. Evet, sarı düğmeleri de timin. iki, dört, altı tane var. Onun da altısını kullanabileceğiz timin. Çünkü D N A molekülünün de altı tane adenin varsa karşısına mutlaka altı tane timin koymamız gerekecek. Dolayısıyla altı tane de ondan koyduk. D N A molekülünde en fazla altı nükleotit bulunur. Tamam, bundan da altı tane. Şimdi adenin kullandık, timin kullandık. E, bir nükleotit yapıyorsak toplam on iki tane bunun yanına fosfat ve şeker koymamız lazım ki e, en fazla altı tane. Bunun üçünü kullansak desek gene olmaz. Siyahlardaki sayı kadar, bakın siyah da değil, hatta bu ikisini kullandık. E, yeşilleri kullanacak olursak fosfat ve şekeri yeşil ve siyah en fazla sayıda olanları kullanırsak bir, iki, üç, dört, beş ve bir tanesi artacağı için en fazla e, dört tane biz bunlardan kullanabiliriz. Yani bu yanlış oluyor. Doğru cevap e, B şıkkı oluyor. Evet çocuklar. Diğer soruya geçebilirsem geçeyim şuradan. Evet. Geldik diğer soruya. Ekranı temizleyelim bir daha. Evet, e, sıvı basıncı sorusu. Sevgili öğrenciler, sıvı basıncı deyince iki şeye bakacağız. Bir, yoğunluk. İki, e, yükseklik, derinlik. İki şey, başka şeye bakmamıza gerek yok. Bize bir kontrollü deney sorusu soruyor. Bir kap boş, esnek balonumuz var. Buradaki oluşan balon, basınç, boru aracılığıyla, gaz basıncı aracılığıyla buradaki U borunun içerisine e, etki edecek ve buradaki kol havaya kalkacak. Dikkat ederseniz üç yüz mililitre X sıvısından doldurmuş. Ne istiyor? Deneyin ikinci aşamasında sıvı derinliği arttıkça. Evet, bu kelime çok önemli. Sıvı basıncının artacağı kontrollü deney ile gösterilmek istiyor, isteniyor. Bağımsız değişkenimiz sıvının derinliği. Her şey aynı olacak. Sıvının derinliğini arttıran bir etkinlik, bir e, şey yapmamız gerekiyor. Hemen bakalım ona da. Kaba bir miktar X sıvısı doldurulmalı. Kaba X sıvısı doldurursam acaba bu balon daha da derinde mi bulunur? Evet. Kaptaki X sıvısı e, doldurursam yukarı çıkar, derinlik artar ve ben bunu gözlemlerim. Bu doğru. Tutucu telin boyu uzatılmalı. E, tutucu telin boyunu uzattığım zaman nerede tutucu tel? İşte. Ben bunun boyunu uzatırsam bu tel daha da aşağıya kayar. Dolayısıyla benim esnek balonlu yapım ta buralarda durur, aşağılarda durur. Böyle olunca da derinlik artar. Bunu da tik attık. Bu da doğru. X sıvısı, kaba X sıvısı içerisinde çözünebilen yoğunluğu X sıvısının yoğunluğundan daha büyük bir sıvı doldurulmalı. Tamam, yükseklik artar, sıkıntı değil. İçinde çözündüğü için, içinde çözündüğü için sıvının aynı zamanda yoğunluğunu da arttırırım. E benim kontrollü deneyimde sadece derinliğini arttıracağım. Geri kalan bütün değişkenlerim, kontrol edilen değişkenlerin hepsi aynı kalacağı için e, bu olmaz. Dolayısıyla cevabım bir ve iki oluyor. Yani üçüncü önermede e, iki değişkenim olmuş oluyor. Daha yoğun bir sıvı koyunca ben bu sıvının yoğunluğunu arttırıyorum. Aynı zamanda bunun yoğunluğunu da arttırıyorum. Derinliğini de arttırıyorum. Evet, geçebilirsek bir diğer soruya geçelim. Evet sevgili öğrenciler, bir diğer sorumuz. Ekranımda çok küçük görünüyor benim ya, inşallah okuyabiliriz. Evet, kalem. Şimdi yaptığı olay şu. Bir balıkta kükürt dioksit ve su buharı koyuyor. Kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksit gazları havadaki suyla buhar birleşerek e, nitrik asit, karbonik asit ve sülfürik asit meydana getiriyordu. Asit yağmurları meydana geliyordu hatırlarsanız. Bunlar da e, bitkilere, hayvanlara, toprağa, yeraltı sularına karışarak e, mermerleri, araçların yıpranmasına sebep oluyordu. Bu bilgileri güncellemiş olalım bir daha. Ve bunları oluşturan yapı ise yeryüzünden bizim gönderdiğimiz fosil kökenli yakıtlar, azotlu, kurşunlu benzin vesaire gibi böyle şeyler kullandığımız zaman, fosil kökenli yakıtlar kullandığımız zaman gökyüzünde bu gazların yoğunluğuna bağlı olarak da asit yağmurlarının pH derecesi o derece düşüyordu. Şimdi pH yediymiş, nötrmüş. Başlangıçta nötr suyumuz var. Balığımız mutlu mesut yaşıyor. Kükürt dioksit ve su buharını bırakmaya başladık. Dikkat ederseniz altı nokta ikiye düşmüş. Yani pH'ım düşmüş. pH'ın düşmesi demek bu suyun artık nötr değil aside dönmesi demek ve balık hala yaşıyor. İkinci günde pH'ım beş nokta dörde düşmüş. Ve üçüncü günde dört nokta altıya düşmüş. Yani sonuç olarak birinci başlangıçta nötr, ikincide asidik, üçüncüde ikinci, birinci günde asidik ortam, ikinci günde asidik ortam ve üçüncü günde asidik ortam var. Peki hangisi daha asidik bir ortam? Tabii ki dört nokta altı hatırlarsanız yediden biz ne kadar uzağa gidiyorsak, gidersek bire ne kadar çok yaklaşırsak asitlik değeri de o kadar artıyordu. Buna bağlı olarak okuyalım alt tarafı. Kükürt dioksit ile su buharı kimyasal tepkimeye girerek asitli bir bileşik oluşturmuştur ki nötr olan suyum gitgide asitlenmiş, bu doğru. Asit yağmurları belli bir değerden sonra balıkların ölmesine neden olabilir. Şimdi e, burada ölmemiş. Burada asit yağmurunu temsil eden bir oluşum var. Burada da ölmemiş. Burada da ölmemiş. Ha, demek ki belli bir değerin altın üstüne altında diyelim artık pH altına indiğinde ölmesine neden oluyor demek ki. Yani gökten asit yağmuru altı nokta ikilik bir yağmur yağdığı zaman kalkıp da bu balıkları öldürmüyor. Araştırmada pH metre yerine mavi turnusol kağıdı kullanılsaydı kağıt üçüncü gün kırmızı renge dönüşürdü. E, bir üçüncü gün kırmızı renge dönüşürdü. Amenna. Peki bir ve ikinci gün dönüşmez miydi? Bakalım altı nokta iki asit demek. E, kırmızı, as, mavi turnusol kağıdı hatırlayalım. B M C demiştik. Bazılar maviye çevirir. Bu bazılardaydı. Kırmızılarda da e, şey asitlerde de hatırlarsanız asitler kırmızıya çeviriyordu. Yani bir ve ikinci günde de kırmızıya dönerdi. Üçüncü gün sadece üçüncü gün değil. Dolayısıyla e, cevap bir ve iki olacak. Temizleyelim. Diğer soruya geçebilirsek. Evet. Çocuklar okulda yapmış olduğum çaprazlamayı görüyorsunuz. Biraz büyütebilirsem eğer. Şöyle yapayım.
Evet, okulda yaptığımız bizim çaprazlama aslında Punnett karesidir. Ee, bu sistem üzerinden ben size öğretmiştim çaprazlamayı. Ee, karıştırma ihtimali biraz daha düşük. Sevgili öğrenciler, e, çaprazlama sonucunda ki oluşan bu oluştuğuna göre Mendel'in çaprazlaması yetmiş beşe yirmi beş oranı hatırlarsanız melezle melezi çaprazlıyordu. Çekinik karakter yüzde yirmi beş çıkma ihtimali vardı. Zaten bunları ezberlesek iyi olur artık. yüzde yüz çıkan vardı, yüzde yetmiş beş çıkan vardı, yüzde elli çıkan vardı. Zaten birkaç ihtimal vardı. Hemen bunların üzerinde duralım. Buna ne diyelim? Ee, küçük s diyelim. Ee, şimdi o zaman bu yukarıdan dişi ve erkek bireyden bu küçük s'leri aldığına göre şuraya küçük s yazdım. Erkek bireyden de şurada küçük s var demek ki. E, şu gördüğünüz kutu büyük S, bu e, çekinik bir fenotipe sahip olmadığı için mutlaka ne olması lazım? Baskın bir karakter olması lazım. Demek ki burada bir büyük S var. E, bu da öyle olduğuna göre demek ki burada da kocaman bir büyük S var. Şimdi buradaki çaprazlayıp kutunun içini dolduralım. Büyük S, küçük S, büyük S, büyük S, büyük S, küçük S. Buna göre yanlış olanı soruyor. Birinci kutudaki bezelyenin fenotipi ata bireyler ile aynıdır. Genotipi farklıdır. Birinci kutudaki fenotip dış görüntüsü, görüntüsü ata bireylerle aynı, doğru. Ama genotipi farklı. Bunlar melez, bunlar saf. Bu doğru. iki ve üçüncü kutudaki bezelyeler fenotip olarak baskın allelin özelliğini gösterir. iki ve üçteki bezelyeler baskın allelin özelliğini gösterir. Doğru, ancak genotiplerinde çekinik allelde bulunur. Genotiplerinde işte bakın şu küçük S'lerde çekinik allelleri, iki ve üçte çekinik alleller var. Bu da doğru. Dördüncü kutudaki bezelye baskın allellere sahip olmasına rağmen çekinik allelin fenotipindedir. Dördüncü bezel kutudaki bezelye baskın allellere sahip. Baskın alleli yok ki bu. Çekinik allelleri var ve fenotipi de çekinik allelde. Onun için bu yanlış. Dediğimiz gibi her zaman sonu da okuyoruz. Gözümüzden kaçmış olabilir. Ata bireylerin, ata bireyler ile iki ve üçüncü kutudaki bezelyeler melez, melez genotipe sahiptir. Evet, bakalım. Ata bireylerin melez. iki ve üçtekilerde melez. Onun için doğru cevap ne olacak? Denizli seçeneği olacak. Şunu temizleyelim. Şundan çıkalım. Evet.
Son sorumuz asit baz ayracıyla ilgili K, L ve M ayraçlarının pH'a göre renk değişimini vermiş. Buna bağlı olarak bize e, yorum yapmamızı istiyor. Yani bunun aslında e, bilgilerinizle yorumlama, artık biliyorsunuz sorular bu hale dönüştü. Sizin asit veya bazları adınız gibi bilebilirsiniz ama bunu yorumlamanız isteniyor. Bunun için de konsantre olmanız, bol soru çözmeniz gerekiyor. Birinciye bakalım çocuklar. Birinci çözeltiye K'yı damlatınca sarı olmuş. O zaman bunun pH'ı sıfır ile iki arası, yani bir asit. Aynı K ayracını ikinciye damlattığında yeşil olmuş. Demek ki bunun bu da bir asit ve pH'ı üç ve dört. Aynı ayracı, K ayracını üçüncüye damlattığında ise mavi olmuş. Mavi renk geniş bir skalada görüyorsunuz. beş ile on dört arası. Ne demek bu? Hem asit olabilir, hem nötr bir madde yani tuz olabilir veya şöyle ne yazayım veyahut da baz olabilir. Olabilir, dikkat edin. Ayraç tablosunu deney inceleyen öğrencilerin yorumunu yapıyor. Hangisi kesinlikle, heh, kesinlikle ifadesi kullanılmış. Demek ki benim şuradaki yani üçüncü çözeltiyi kesin ne olduğunu bilmiyorum ama bir ve iki bunların asit olduğu kesin. Buna göre şekillendirelim, sorumuzu okuyalım. Kesinlikle ifadesine dikkat ediyoruz. bir ve ikinci çözeltiye L ayracı damlatılırsa, bir ve ikiye yani aside L ayracı damlatılırsa, yani şu ayraç L ayracını şu iki aralığa damlatırsam ne görecekmişim bakalım. bir ve ikinin L ayracı damlatılırsa her iki çözelti renk değişimi gerçekleşmez. Evet, kesinlikle gerçekleşmez. Çünkü e, burada L ayracında renk değişimi gözlemlenmiyor. Alp'in dediği doğru. Geldik ikinciye. Üçüncü çözeltiye M ayracı cam damlatılırsa, üçüncü çözelti asit, nötr ya da baz. M ayracı damlatılırsa, nerede M ayracı? En altta bakın şurası M ayracı damlatılırsa. Evet. Şu aralık üçüncü çözeltinin aralığı çocuklar. M ayracını damlatırsam çözeltinin rengi açık mavi ya da laciverte döner. Açık mavi olabilir eğer onsa. Lacivert olabilir evet on bir, on iki, on üç veya on dört ise. Ha, bir de şurada çocuklar bakın beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise renk vermeye de bilir M ayracıyla. Onun için bu kesin değildir. Yani renksiz de olabilir. Son olarak Cem, bu çözeltiler, bu ayraçlar kullanılarak fuşya rengi elde edilemez. E, bakalım hemen. Şimdi birinci çözeltim şurası, ikinci çözeltim burası, üçüncü çözeltim de bu aralık. Fuşya rengi nerede? Sanırım şu. E, bu rengi bakın, bu çözelti L'yi eğer ben e, dokuz ve on olan üçüncü çözeltiye damlatırsam ve onunki dokuz onsa elde edebiliyorum. Onun için bu da e, kesinlikle doğru değil. Dolayısıyla doğru cevabımız Aydın oluyor yirminci soruda.